Verdiği bilgilerden hidayete sonuç çıkarmak için efendim e, Kur'an-ı Kerim e, geçmişten bilgi verir. Burası önemlidir ve bunu iyi e, tutmak, zihnimizde tutmak, yakalamak lazımdır. Evet, Süleyman Aleyhisselam'ın ölümüne hükmettiğimize diyor Cenab-ı Hak. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ. Öldüğünü ancak asasını kemiren ağaç kurdu sayesinde anlamışlardı. مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ اِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ. Onun öldüğünü onlara hiçbir şey bildiremedi. Öldüğünden haberdar olamadılar. Haberdar olamadılar. Ancak te'külü min sa'te illa dâbbetul ardı te'külü min sa'te. Bastonunu, elinde tuttuğu değneğini, sopasını, sopasını kemiren, kemiren bir kurt e, sayesinde Süleyman'ın öldüğünü fark edebildiler. Fark edebildiler. Burada umumen esasen e, insanların ve cinnilerin, cinnilerin e, beraberce muhatap oldukları bir durumu beyan ediyor Cenab-ı Hak. Sonra özellikle cinnilerle alakalı, cinnilerle alakalı insanların yanlış telakkilerini de ortaya koymuş olacak. Zaten işte bu kıssanın sevk-ü kelamı bunun içindir. Yani baştan beri kıssanın anlatılması bunun içindir. Tefsirlerimizde umumen şöyle denir ki, bu kıssadan maksat Allah Celle Celaluhu müminlere, Müslümanlara, insanlara umumen gayb efendim imanını aşılamak, iyice kuvvetlendirmek için bu kıssayı anlatmıştır. Ha, bunu da zaten beyan edeceğim. Şimdi umumen insanlara ve cinnilere olması şöyle. Daha geç, geçen cumaki vaazlarımızda burada anlattığımız gibi Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde insanlardan, cinnilerden askerler, ameleler, çalışanlar, insanlar vardı. Cinnilerle de anlaşıyordu. Onları da Cenab-ı Hakk'ın müsaade ettiği nispette onları da kullanıyor. Onlar, onları da istihdam ediyordu çevresinde Süleyman Aleyhisselam. Söylediğimiz gibi daha önce e, rüzgarı bile Allah Süleyman Aleyhisselam'ın e, emrine vermişti. Dolayısıyla, dolayısıyla burada hem cinniler hem insanlar Süleyman Aleyhisselam'ın yaptığı, yapmakta olduğu bir inşaatta işte kuvvetle muhtemelen.